6. sınıf öğrencisi, sen de sınavdan 100 almak istiyorsan bu sınav provasını mutlaka izlemelisin. Başlıyoruz. Burada güneş sistemimizi görüyoruz çocuklar birinci sorumuzda. Güneş ve güneşin etrafında dolanan 8 tane gezegenimiz var. Bunların ilk 4 tanesine iç gezegenler diyoruz. Sonraki 4 tanesine dış gezegenler diyoruz. İç gezegenlerimiz aynı zamanda karasal gezegenlerdir. Dış gezegenlerimiz de aynı zamanda gazsal gezegenlerdir. Birinci gezegenimiz Merkür. Merkür'ün en küçük gezegen olduğunu biliyoruz güneş sistemindeki ve herhangi bir uydusu olmadığını biliyoruz. İkinci gezegenimiz Venüs, Güneş sisteminin en sıcak gezegeni. Diğer bütün gezegenler saat yönünün tersinde dolanmasına rağmen sadece Venüs Güneş sistemi içerisinde saat yönünde dolanan tek gezegendir arkadaşlar. Ayrıca Güneş sisteminin en sıcak gezegeni olmasıyla beraber atmosferinde çok yoğun sera gazları barındırır. Üçüncü gezegenimiz Dünya. Güneş sisteminde yaşam barındıran tek gezegen bizim bildiğimiz, bizim gezegenimiz yani. Bir tane doğal uydusu var, biz de ona Ay diyoruz. Dördüncü gezegenimiz kızıl gezegen. Bir diğer adı Mars. İç gezegenlerin sonuncusu Mars'ta arkadaşlar bildiğimiz kadarıyla yaşam barındırmıyor. İç gezegenleri tamamladıktan sonra dış gezegenlere geçiyoruz. Beşinci gezegenimiz Güneş sisteminin en büyük gezegeni. Bir diğer adı dev gezegen. Biz ona Jüpiter diyoruz. Uydusu ve halkaları var. Altıncı gezegenimiz Satürn. Güneş sistemi içerisinde halkaları en belirgin olan gezegenimiz. Büyüklük bakımından ikinci gezegenimiz arkadaşlar. Ayrıca o da dev bir gaz topu. Yedinci gezegenimiz Uranüs. Uranüs'ün çok ilginç bir özelliği var. Gazsal bir gezegen ve yörüngesinde dolanırken bir varil gibi yuvarlanarak ilerliyor. Ayrıca donmuş buzlardan oluşuyor arkadaşlar Uranüs gezegenimiz. 8. gezegen Neptün. Güneş sisteminin güneşe en uzak olan gezegeni ve o da donmuş bir buz topu arkadaşlar. Ayrıca Neptün'ün de şöyle bir özelliği var. Uranüs'le beraber hatta bütün dış gezegenlerde biz bunu görüyoruz. Hem uyduları hem de halkaları var. Şimdi sorumuza geçelim. Hangilerinin uyduları bulunmaz diyor arkadaşlar ilk sorumuzda. Biz ilk iki yani Merkür ve Venüs'ün yani birinci ve ikinci gezegenin uydularının olmadığını söyledik. 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. gezegenlerimizin hepsinin de uyduları var. Hangilerinin halkaları bulunur diyor arkadaşlar. Bu soruda cevabımız tüm dış gezegenler olacak. Yani 5, 6, 7 ve 8 diyeceğiz. Hangileri karasal gezegenlerdir? Biraz önce tekrar ederken söylemiştik. Güneş sisteminin ilk 4 gezegeni iç gezegenlerdir ve bunlar karasal gezegenlerdir. Gezegenleri büyükten küçüğe doğru sıraladığımızda hangi gezegen 5. sırada gelir? Evet, 5. sıradaki gezegenimiz Dünya, yani kısacası arkadaşlar bizim Dünya gezegenimiz Güneş sisteminde 5. sırada. Daha sonra eğer sıralamayı devam ettirirsek Venüs, Mars ve Merkür'ü göreceğiz. Merkür de zaten Güneş sisteminin en küçük gezegeni. Evet, ikinci sorumuzla devam ediyoruz. İkinci sorumuzda arkadaşlar tutulmalardan bahsetmiş. Aşağıda verilen tutulma şekillerini boşluklara yazınız diyor. Şimdi ben şöyle bir bakıyorum. Güneş var, Dünya var. Arasında da ayı görüyorum arkadaşlar. Belli ki ayın gölgesi dünyanın üzerine düşecek ve dünyanın bir kısmı karanlıkta kalacak bu sebeple. Arkadaşlar ben bu şekle güneş tutulması diyorum. Çünkü dünyanın bu kısmından baktığımda güneşi görmemi engelleyecek Dolayısıyla ben tutulmalarda hangi gök cismini göremiyorsam onun tutulduğunu düşünüyorum ve burada gördüğümüz şekil arkadaşlar bizim güneş tutulmasında gördüğümüz bir konum. İkinciye bakıyorum arkadaşlar. Bu sefer de ayın dünyanın gölgesinde kaldığını görüyorum. Yani dünyadan baktığımda bu sefer ayı göremeyeceğim. Dolayısıyla burada da gördüğüm konum bana ay tutulmasını ifade ediyor. Evet, üçüncü sorumuzla devam ediyoruz. Arkadaşlar burada da yine güneş sistemi ile alakalı bir sorumuz var. Birincisi diyor ki aşağıda verilen boşluğa güneş sistemindeki gezegenleri güneşe en yakından en uzağa doğru sıralayınız. Evet arkadaşlar, güneşe en yakın gezegenimiz bizim Merkür'dü. Devam ediyoruz. Venüs bizim gezegenimiz, Dünya, Mars, dev gezegenimiz Jüpiter, sonra halkalı gezegenimiz Satürn, varil gibi yuvarlanarak ilerleyen gezegenimiz Uranüs ve son gezegenimiz Neptün arkadaşlar. Aşağıda verilen boşluğa Güneş sistemindeki gezegenleri büyükten küçüğe doğru sıralayınız diyor. Bu sorunun bir diğer maddesinde arkadaşlar Güneş sistemindeki gezegenleri büyükten küçüğe doğru sıralayınız diyor. Hemen sıralayalım. Biz adı üzerinde dev gezegenimiz yani Jüpiter'i ilk sıraya koyacağız. Daha sonra halkalı gezegenimiz Satürn'ü göreceğiz Güneş sisteminde. Daha sonra varil gibi yuvarlanarak ilerleyen gezegenimiz donmuş buz topumuz Uranüs. Devamında Neptün'ü göreceğiz arkadaşlar. Bunlar dış gezegenlerimizin büyüklük sıralamasıydı. Zaten dış gezegenlerin iç gezegenlerden daha büyük olduğunu görüyoruz. Daha sonra 5. sırada bizim mavi gezegenimiz Dünya'yı göreceğiz. Devamında Dünya'nın ikizi olarak da boyut olarak bahsettiğimiz Venüs'ü göreceğiz. Daha sonra Mars'ı göreceğiz ve son sırada da Merkür'ü göreceğiz. Evet arkadaşlar, Güneş sistemindeki gezegenlerin büyükten küçüğe doğru sıralanışı da bu şekildeydi. Dördüncü sorumuzla devam ediyoruz. Dördüncü sorumuz arkadaşlar bileşke kuvvetle alakalı. Birazcık bu konudan bahsedelim. Bir cisme etki eden kuvvetlerin birden fazla kuvvetin yaptığı işi tek başına yapabilen kuvvete biz bileşke kuvvet diyoruz. Eğer uygulanan kuvvetler aynı yöndeyse biz bileşke kuvveti bulurken uygulanan tüm kuvvetleri topluyoruz. Eğer bileşke kuvvet zıt yönlü, eğer uygulanan kuvvetler zıt yönlüyse o zaman büyük kuvvetten küçük kuvveti çıkarıyoruz ve bileşke kuvvet de büyük kuvvetin yönünde oluyor. Eğer ikiden daha fazla kuvvetimiz varsa o zaman da aynı yönlü olanları topluyoruz ve zıt yönlü olanları çıkarıyoruz. Büyük kuvvetin tarafına da bileşkeyi yerleştiriyoruz. Evet, ilkine bakalım arkadaşlar. Bir tane kuvvetimiz batı yönünde 6 Newton, bir tanesi doğu yönünde 8 Newton. Şimdi bu kuvvetler zıt yönlü olduğu için ben şöyle bir işlem yapacağım. 8 Newton eksi 6 Newton diyeceğim. Yani bileşke kuvvetim 2 Newton olacak. Bileşke kuvvetimizin büyüklüğü 2 Newton. Peki bileşke kuvvetin yönü nedir? Arkadaşlar büyük kuvvetin yönü doğu olduğu için bileşke kuvvetimizin yönü de doğu olacak. Yani doğu yönünde 2 Newton olacak. Hemen yanındakine bakıyorum. Burada sanki kuvvetler zıt yönlüymüş gibi görünse de aslında kuvvetlerin aynı yönde olduğunu görüyoruz. Yani bir cisim doğu yönünde 60 Newton'la itilirken bir kuvvet tarafından diğeri de 120 Newton'la aynı yönde doğu yönünde çekiliyor. Yani bu kuvvetler aslında aynı yönlü kuvvetler.
Dolayısıyla bileşkelerini bulurken de bu kuvvetleri toplamam gerekiyor. 120 Newton ve 65 Newton toplarsam toplamda 185 Newton bulurum. Yani bileşke kuvvetin büyüklüğü 185 Newton olacak. Peki bileşke kuvvetin yönü nedir? Uygulanan bütün kuvvetler doğu yönünde olduğu için haliyle bileşke kuvvetimiz de yine doğu yönünde olacak. Evet arkadaşlar, üçüncü cismimize etki eden bileşke kuvveti bulmaya çalışıyoruz. Burada da yine aynı yönlü kuvvetleri görüyoruz. Bir tane kuvvetimiz kuzey yönünde 20 Newton, diğeri de kuzey yönünde 15 Newton. Aynı yönlü kuvvetlerin bileşkesini bulurken topladığımızı unutmayalım. 20 Newton ve 15 Newton topladığımızda toplamda 35 Newton'luk bir bileşke kuvvet buluyoruz. Bileşke kuvvetin büyüklüğü arkadaşlar 35 Newton. Bu arada şunu da eklemeyi unutmayalım. Bildiğiniz gibi bileşke kuvveti biz bu şekilde büyük R harfiyle üzerinde ok olan büyük bir R harfiyle gösteriyoruz. Bunu da bu şekilde yazabiliriz. Sınavlarda yine mutlaka bunu eklemeyi unutmayalım. Bileşke kuvvetin ne olduğunu belirtelim. Evet arkadaşlar, şimdi uygulanan kuvvetlerimiz kuzey yönünde olduğu için, ikisi de kuzey yönünde olduğu için tabii ki bileşke kuvvetimizin de yönü kuzey olacak. Yani kuzey yönünde 35 Newton. Son cismimize bakalım arkadaşlar. Son cismimize kuzey yönünde 12 Newton etki ediyor. Güney yönünde 25 Newton etki ediyor. Bu kuvvetler zıt yönlü kuvvetler. O zaman büyük kuvvetten küçük kuvveti çıkaracağım. Yani 25 Newton'dan 12 Newton'u çıkaracağım ve bulduğum bileşke kuvvet 13 Newton olacak. Yani bileşke kuvvetimiz 13 Newton. Peki büyük kuvvetimiz hangisi? Güney yönünde uyguladığımız 25 Newton. O zaman bileşke kuvvetimizin de yönü güney olacak arkadaşlar. Son sorumuzla devam ediyoruz. Evet, burada da dengelenmiş ve dengelenmemiş kuvvetlerden bahsetmiş arkadaşlar. Günlük hayattan dengelenmiş ve dengelenmemiş kuvvetlerin etkisi altındaki cisimlere örnek verelim. Bildiğiniz gibi dengelenmiş kuvvetlerin etkisi altındaki cisimler ne yapıyorlarsa onu yapmaya devam ederler. Duruyorlarsa durmaya devam ederler. Hareket ediyorlarsa sabit hızla hareketlerine devam ederler. Örneklerimiz de bu şekilde olacak. Masada duran bir kitap diyebiliriz. Masada duran bir kitap, dolapta asılı duran bir gömlek. Bunlar arkadaşlar dengelenmiş kuvvetlerin etkisi altındaki cisimlerdir. Bir de şunu söyleyeceğiz. Sabit hızla hareket eden bir otomobil ve sabit hızla hareket eden bir bisiklet diyebiliriz arkadaşlar. Bunlar bizim günlük hayatta gördüğümüz dengelenmiş kuvvetlerin etkisi altındaki cisimlerdir. Şimdi ikinci bölüme geçiyoruz. Bu sefer dengelenmemiş kuvvetlerin etkisi altında duran cisimlere bakacağız arkadaşlar. Burada da şunu göreceğiz. Cismin hareket yönü değişebilir ya da cismin hızlandığını ya da yavaşladığını görebiliriz. Eğer dengelenmemiş kuvvetlerin etkisi altındaysa arkadaşlar. Şimdi bakalım mesela neyi örnek verebiliriz burada? Hızlanan bir otomobil, yavaşlayan bir tren, hareket yönü değişen bir futbol topu, aşağı düşen bir yaprak diyebiliriz. Arkadaşlar hızlanan bir otomobil biraz önce dengelenmemiş kuvvetlerin etkisi altındaki cisimlerin hızlandığını, yavaşladığını ya da hareket yönünün değiştiğini söylemiştik. İlk üç örneğimiz tamam, dördüncüyü size açıklamak isterim.
Aşağı düşen bir yaprak arkadaşlar yer çekimi kuvvetinin etkisi altındadır ve gittikçe hızlanır. Bu sebeple üzerinde yer çekimi kuvvetinin etkisi olduğu için burada da dengelenmemiş kuvvetlerin etkisi altındaki cisme örnek verebiliriz. Yani aşağı doğru düşen bir yaprak yer çekimi kuvvetinin etkisiyle gittikçe hızlanacaktır. Bu sebeple onu da dengelenmemiş kuvvetlerin etkisi altında olarak kabul edebiliriz. Arkadaşlar 6. sınıflar için 1. dönem 1. Fen Bilimleri yazılısı sınav provamız izlediğiniz gibiydi. Eğer beğendiyseniz, size faydalı olduğunu düşünüyorsanız abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bu videonun altına sınavdan aldığınız puanları yazarsanız sevinirim. Şimdilik görüşmek üzere.